Değerli Federasyon Başkanım, AK Parti'mizin ilçe başkanı, Sayın Kaymakamım, il müdürlerim, değerli hanımefendiler, yaren ağalarım, baş ağalarım, kıymetli hemşerilerim, en kalbi duygularla hepinizi selamlıyorum. Çankırı sıradan bir şehir değil, evliyalar şehri. Dört veliden Kırşehir'de Hacı Bektaş Veli, Kastamonu'da Hacı Şaban Veli, Ankara'da Hacı Bayram Veli, Çankırı Eldivan Seydiköy'ünde Hacı Murad Veli. Yani dört veliden birinin o memleketi olan şehri Çankırı. Öte yandan Çankırı'yı kurtaran komutan Anadolu Selçuklu komutanlarından Emir Karatekin Hazretleri, kalesi Çankırı'da. Diğer taraftan Çankırı'nın İstanbul bölgesine düşen Çerkeş yakasından Şeyh Çerkeşi Hazretleri, Şeyh Mustafa Çerkeşi Hazretleri. Değerli Çankırılar, Çankırı diğer vilayetlere göre katıksız milliyetçi muhafazakar bir şehirdir. Çankırı Anadolu'nun ve Türkiye'nin mayasıdır. Çankırı İç Anadolu'nun değil, tüm İslam aleminin çimentosudur. Bu vesileyle biz bu memlekete hizmet etmeyelim de ne yapalım? Bakın, bizim söylediklerimizden ziyade bizim yaptıklarımıza bakın. Çankırı bu dönemde emin olun kabuğunu yırtmış, Türkiye'de nüfusu artan vilayetlerden birisi olmuştur. Çünkü Çankırı'ya yapılan her yatırım Türkiye'ye yapılmış sayılır. İstanbul'da, Güneydoğu'da bir asker şehit olsa evvela Çankırı insanının canı daralır. Çünkü Çankırı ay yıldızı bayrağına, bir karış toprağına gözünü kırpmadan canını verir. O açıdan Çankırı'yı kalkındırmak boynumuzun borcu olsun. Peki nasıl olacak bu? Emin olun, günde 8 saat yatacaksanız 4 saat yatacaksınız. Değerli hemşerilerim, memleketini en çok seven memleketine hizmet edendir. Çünkü fedakarlık Çankırı için gereken bir şeydir. Bugün yıllardır Ankara'da Çankırı tanıtım günleri yapılmadı. Niçin yapılmadı? Fedakarlık istiyor bu. Ama Federasyon Başkanımız Adem Can Bey gövdesini ortaya koydu. Biz de varız dedi. Ve 400 bine yakın Çankırılı ziyaretçimiz oldu. Evet, biz Ankara'ya dedik ki Ankara'da da Çankırılar varmış dedik. Ama bu iş için gerçekten gecesini gündüzümüze katan Federasyon Başkanı Adem Can Bey'e buradan bir alkış rica ediyorum. Ayrıca geçen yıl geldik, burada sizlere hitap ettik. Bu yıl da buradayız. Allah bu canı bu gövdede tuttuğu müddetçe Çankırıların nefes aldığı her yerde olacağız. Keçiören Belediye Başkanımız Çankırı'ya bir Çankırılı gibi sahiplik yapıyor. Belediye Başkanımız için de ayrıca bir teşekkür ediyorum ve bir alkış istiyorum sizden. Değerli hemşehrilerim, birlik ve beraberliğiniz daim olsun. Yaklaşan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı çoluk çocuğunuzla beraber kutlamak için hepinizi canla, gönülle Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sizi göndermiyoruz. Hazırlanmış olan plaketimiz var. Onlar takdim edilecek. Birkaç dakika misafir edeceğiz. Evet, katkılarından dolayı plaket takdim edeceğimiz değerli konuklarımızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ak. Çankırı Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı, Yapraklar Birliği Başkanı, Yağlı Güreş Yürütme Kurulu Başkanı ve AK Parti Keçiören İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Ayhan. Evet, Çankırı Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Adem Can. AK Parti Keçiören İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Erdal Çakıroğlu. AK Parti Keçiören İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Nurullah Şengül. AK Parti İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Necdet Çerkeşli. Çankırı Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı, Keçiören Platformu Yönetim Kurulu Üyesi ve Keçiören Belediyesi Zabıta Müdürü, övünmek gibi olsun ama Çankırılı Sayın Mehmet Gündoğmuş ve Çankırı Dernekler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı.
Evet, Adem Bey buyurunuz efendim. Evet, Sayın Belediye Başkanımız, Çankırı Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Adem Bey'e güzel bir vazo hediye etti. Oraya en güzel gülleri koysun inşallah. Hiç solmasın diyoruz.
Sevgili başkanımın bugün iki tane plaketi var. Bir tanesi bu günün anısına, İnşallah onu ben takdim edeceğim. Diğer plaketimizde, evet, Ankara'daki Çankırı tanıtım günlerinde biraz evvel de arz ettiğim gibi bize vermiş olduğu desteklerden dolayı onu da Sayın Milletvekilimden vermesini rica edeceğim. Tabii bu arada sevgili Çankırılı hemşerimiz, Ankara'daki tek belediye başkanımız Selçuk Çetin ağabeyimin de plaketi var Ankara'daki Çankırı tanıtım günleriyle alakalı. Onu da buraya alıyoruz. Plaket vermek üzere de bizim her daim yanımızda olan AK Parti İlçe Başkanı Bülent Yağmur kardeşimizi de buraya alıyoruz. Şimdi burada dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Anonslarda hep AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesi olarak anons edildi arkadaşlarımız ama bu arkadaşlarımız, Çankırılı arkadaşlarımız bize 4 tane etkinlikte canla başla hizmet edip bizimle birlikte burada hizmet eden arkadaşlarımız. O yüzden bir alkış da onlara almanızı istiyorum.
Evet, ilçe başkanımız. İlçe başkanımız, evet. Mehmet Gündoğmuş'a belediye başkanımız versin. İlçe teşkilatındakilere başkanımız versin.
Buradaki alkışı güçlü istiyorum. Belediyenin aynasıdır zabıta, değil mi efendim? Doğumdan ölüme kadar her yerde. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, değerli Bülent Bey. Sayın, evet, Nurullah Şengül. Buyurunuz efendim. Sayın Mehmet Ayhan'a takdim edilecek. Sayın Erdal Çakıroğlu Beyefendi'ye değerli milletvekilimiz. Buyurunuz efendim, sizin elinizden. Evet, Sayın Necdet Çerkeşli Beyefendinin plaketini Pursaklar Belediye Başkanımız Selçuk Bey takdim ediyorlar. Evet. Pursaklar Belediye Başkanımız Selçuk Başkanımız da bir Çankırılı. Çankırı sevdalısı. Söz uçar, şekil kalır derler değil mi efendim Azerbaycan Türkçesiyle? Evet, mutluluksa evet, bu güzel resim alkışa da değer galiba. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen, bu çorbada tuzu olan herkese sonsuz teşekkürler.